Squad Busters'da sizleri geliştirebilecek beş madde ile beraber sizinleyim dostlarım. Bunları uygulayarak oyun içerisinde hızlı şekilde gelişebilir. Bunun yanında savaşlarınızın kazanma yüzdesini arttırabileceksiniz. Öncelikle hırsız goblin haritasında arkadaşlar yapmamız ve dikkat etmemiz gereken şeyler var. Mesela uzaktan vuran birimleri almak lazım. Normalde Greg'i tercih ediyoruz ama şimdi ilk aşama için goblinleri öldüremiyor olabilirsiniz. Biraz hızlanmamız için gerekli işlemler var. Hemen şuradan şunları da toparlayalım. İlk kutumuzu açalım. Ordumuzu yani Shelly'yi, Colt varsa Colt, Shelly varsa Shelly. Ben hasarı yüksek olduğu için burada Colt tercih edeceğim. Hemen şöyle dairemizin içine çekerek ölmeleri de beklememiz lazım. Biraz daha ilerliyorum hemen. Alalım. Ne gelecek? Shelly. Colt alabilirdim aslında. Hemen şöyle biraz hızlı tercih yapmam gerekti. Hemen şuradan ölenleri toparlıyorum. Tam kapı noktalarında arkadaşlar beklerseniz goblinler genelde buraları tercih ediyor. Canları da az kalarak geliyorlar ve siz burada hepsini bir anda öldürmüş oluyorsunuz. Biraz daha bekliyorum. Hemen şuraları toparlarken bir de kutuyu açalım hemen şöyle. Bir Colt da alacağım. Şimdi bir Colt bir Shelly arkadaşlar evrimlerimi gerçekleştirebiliyorum. Yani fusionlayabiliyorum. Colt geldi, çok güzel. Colt'la fusion'umu sağladım. Şuradan bekleyelim. Of, canı çok az. Çok güzel yakaladık bunu. Bir daha Colt alıyorum. Tamam. Şuradaki Goblin'i biraz takip etsem mi diye düşündüm ama burada beklemek daha mantıklı. Zaten hepsi üstüme gelecek. Aynen, onu da alalım. Çok güzel. Şimdi bu şekilde arkadaşlar genelde Goblin haritasında başarılı olursunuz. Yani köşe noktalarını bekleyin. Goblinler oradan her halükarda geçmeleri gerekiyor. Siz de o sırada canı düşükken yakalarsınız. Bir Shelly daha alıp fusionluyorum. Tamam. Şu an hem Shelly hem de arkadaşlar Colt'un fusionlu hali ve canavar gibi iş yapacak. Rakibin. Oo, gel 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 gel. Bunu bırakmayalım. Gel gel gel, canı çok az. Şöyle öldür. Of. Abi ne altın verdi, ne neler birikmiş. Neler birikmiş. Bu beni birinciliğe taşır. Evet arkadaşlar, Goblin haritası bu şekildeydi. Bu şekilde oynayarak başarıyı elde edebilirsiniz. Ben devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi karakterleri yükseltebilmek için bildiğiniz gibi sandık açmanız gerekiyor. Sandıktan da daha fazla karakter çıkartabilmek için aslında seri yakalamamız lazım. Şimdi altta görmüş olduğunuz gibi üç serim var. Her iki seride bir aslında sandıkta bir tıklama hakkı veriyor. Şimdi sandığa geçtiğimizde aslında daha net göreceğiz ama buradaki üç sayısını beş ve üzeri yaptığımızda iki tıklama hakkı veriyor. Ben şimdi üç olarak göstereceğim. Savaşım bitsin arkadaşlar. Kutuyu açmaya devam edelim. Dostlarım şu an savaşım bitti. Savaşı dördüncü olarak tamamladık. Zaten ilk beşin içerisinde tamamlamanız yeterli oluyor. Şu an dördüncü seriyi yakalamış olduk. Gördüğünüz gibi artı bir bonus diyor. beş ve üzeri olduğunda artı iki bonus demeye başlayacak. Ben şimdi artı bir olarak açacağım sizlerle beraber. Şimdi gelelim buradan, normalde üç tane oluyor. Artı bir bonus verdi. Yani bu da demek oluyor ki sandığımızdan daha fazla karakter çıkartacağız. Hemen güçlendiriyorum Ve bastım. Gel abi. Ne geldi? İki tane domuz binici geldi. Eyvallah. Bunlar ender bu arada arkadaşlar. Ender olduğu için az gözüküyor olabilir. Normal sıradan olsa daha fazla gözükebilir. Şimdi burayı tamamladık. dört serimiz var. Sandığımız altı dakika sonra gelecekmiş ve beşinci seriyi yakalayacağız. beşinci serinin içerisinde de artı iki bonus olarak sandığımızı güçlendirerek devam edeceğiz. Oyunda en önemli neden arkadaşlar, ilk oyuna başladığınızda direkt Greg'le başlamaktır. Greg'le başladığınızda hemen ağaçları hızlı şekilde keserek burada altınızı çoğaltıp kutuları açmaya başlıyorsunuz. Ben mesela şimdi Greg'i ikiye çekmiştim. iki de Shelly'miz oldu. Tertemiz. Hızlı şekilde beş on tane de e, altın toparlayıp hemen sıradaki sandığımızı açmamız gerekiyor. Tekrar ağaç var. Tekrar ağacı toparlıyorum. on beş bu arada. on beş tamamlamam lazım. Abi çifte bela olduğu için biraz fazla olabilir. Hemen orayı da alalım. on beş tamam, çok güzel. Hemen geliyorum. Burada fusion'lara başlıyorum. Fusion'layamıyorum. İstediğim karakter çıkmadı. İstediğim karakter çıkmadıysa orduma bir adet sıhhiyeci bulundurmam gerekiyor. Gerçekten ordunun canını acayip güçlendirebiliyor. Bir de şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi yıldızla parlayan şeyleri görünce üstüne gidin. Yani can çıkabiliyor. Bunun yanında büyü çıkabiliyor. Özellikle büyüleri alın arkadaşlar. Her zaman bunlar işinize yarayacaktır. Şimdi burada ağaçların tekrar çıkmasını bekleyebilirsiniz. Çıkıyor zaten. Hemen şuraları alalım. yirmi beş yapmam lazımmış. Ağacın biri çıktı mesela. Hemen hızlı şekilde o ağacı alıyorum. Tamam. Tekrar yeşil taş ve altınlarla yoluma devam ediyorum. Hızlı şekilde dört tane de altın toparlayabilir miyim? Abi rakip geldi. Rakip kaçma. Çok az canı var. Ah be, kaçtı. Kaçmayaydı iyiydi, onu yerdim ama neyse, şu an videoda olduğum için çoğunla uğraşmayacağım. yirmi beşe geliyorum tekrar. Bir Greg daha çekiyorum. Greg'i fusionladım. Yoluma bu şekilde devam edeceğim. Savaşım bitsin arkadaşlar. Sıradaki önemli detayla devam edelim. Arkadaşlar oyun içerisine başladığınızda hemen size bildiğiniz gibi küçük bir alan veriyor. O alandan devam ederek mesela ben buraya geldim. Direkt burada Shelly ile başlamak istiyorum. O alan içerisinde mavi gördüğünüz kutuyu direkt indirmeniz lazım. Tabi böyle Goblin haritası değil. Normal haritalarda özellikle deneyin bunu. Ben mesela Goblin haritası olduğu için direkt Shelly'yi de aldım. Shelly ile başladım. Abi onu bir bırakıp vurur musun? Tamam. Bu mavi kutuyu neden alıyoruz? O önemli. Mavi kutunun içerisinde arkadaşlar bir tane depar hızı, yani koşu hızı veriyor. Bu koşu hızı bizi rakiplerden her zaman bir adım öne taşır. Bunlar bonusta beklerken sizler de eğer ki kendi bölgesinde almayan rakiplerinizi görürseniz onların bölgesine gidin. Ama önce tabii ki kendi bölgeniz. Orayı temizleyerek, ah Nita çıktı. Nita'yı da hiç sevmem var ya. <laughs> Canı da çok az kalmıştı aslında, alırdık ama neyse, o riske girmeyeceğim. Mesela rakibimiz de direkt mavi kutuyu almış. Mavi kutuları aksatmadan çıktığınız bölgede arkadaşlar direkt mavi kutuyu almanız lazım. Bu her zaman sizi bir sıfır öne taşır. Çünkü yeri geliyor rakiplerden kaçmamız gerekiyor. Kaçtığımız noktalarda ise arkadaşlar ister istemez abi depar yoksa kaçamıyoruz. Bu maalesef ki aşikar arkadaşlar. Bunları kaçırmayın. Hemen Goblin'ini de almışken şöyle indireyim dedim. Tamam, on kutuya da şurada yukarıda sandığımızı açabiliyoruz. Gel bakalım. Tekrar bir şeyle alacağım. Shelly'yi fusionlamam gerekiyor.
Kaçamayacaksın. Tamam. Zaten Goblin bölümünü de anlattım aslında arkadaşlar. Goblin'de neler yapmanız gerektiğini. Köşe noktalarda beklerseniz Goblinler ayağınıza geliyor. Yani overlockçu makinesi ayağınıza geldi arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Tekrar Shelly'lere çoğaltacağım. Barbar'ı da tank birimi olarak fusionlarsam on numara beş yıldız olacak. Abi gene tamam Shelly, bir daha Shelly alalım. Ya bugün oyun bize Shelly'ye kan kusturacak anlaşıldı. yirmi abi sandık fiyatlarım çok pahalı ya. Acilen Shelly'yi burada fusionlamam gerekiyor. Tamam zaten Goblin haritasındayız. Çıkar mısın? Şöyle girelim. Tamam şunu da hemen alalım. Abi onu almadan şuradaki altınları bir toplayalım. yirmi idi zaten. Tamam o bu noktaya gelecek. Hemen bekliyorum kımıldamadan. Tamam biraz ilerliyorum. Tamam şunu da toparladım. Gayet güzel. Gayet güzel. Hemen sıradaki Shelly ver. Tamam Shelly'yi verdi. Fusionladık. Artık sandık fiyatımız on beşe düştü. Güzel. Hemen şurada abi Goblin. Önemli olan Goblin. Goblin'i bırakmayın. Lan Goblin'e bir tane daha vur. Allah seni kahretmesin. Maalesef bu şu... Aa geldi. Geldi geldi. Tam tam umudu kestim. Başka bir Goblin geldi. Kendini affettirdi bana. Hemen şu sandığımda da Barbara alalım. Barbara tank birimi olarak kullanacağım. Genelde tank birimi olarak burada en mantıklısı arkadaşlar El Primo'dur. iki bin sekiz yüz canı var. Her zaman can yakar. Şu an kartlar arasında tabii. Yeni kartlar çıkarsa bu değişebilir. Şimdi şurayı da hemen hızlı şekilde alalım. Ya Goblin nedir ya? Maalesef arkadaşlar. <laughs> Goblin'le bizi idare ettirecek. Ben şurada canımı tekrar elimde büyü varken basayım. Kaç açabiliyoruz? yirmi beş açabiliyoruz. Hiç beklemeyeceğim. Şuradan biraz kaçalım. Tamam. Çok güzel. Bunları da hızlı şekilde toparlayıp Goblin'imi de alıyorum. Çok güzel. yirmi beşi tamamladık. Hemen sıraya gelelim. Domuz biniciyle devam edeceğim. Tamam bu kadar, bence bunu anlattığımız yeter. Evet arkadaşlar bu beş aşamayı kullanarak oyun içerisinde hızlanabilir. Karakterinizi hızlı şekilde gelişebilir. Gerçekten stratejik olarak bunlar çok önemli. Bu arada ben bunları anlattığımda oyun henüz dört gündür açılmış olacak. Henüz globale de açılmadı. Globale açıldıktan sonra değişkinlik gösterebilir. Ondan sonra da zaten ayrı bir bölüm çekmiş oluruz. dört günlük aşamada bizim gözlemlediklerimiz bunlar. Kullanın, işinize muhakkak yarayacaktır. İşinize yaradıysa muhakkak kaydırıp like atmayı unutmayın. Günlük olarak da Squad Buster videoları için kanala abone olabilir, bizleri takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.